Tarlada bir, markette on. Peki kazanan kim? Fiyatlardan ne çiftçi memnun ne tüketici. Bu süreç nasıl düzelecek peki? Vatandaşın uygun fiyata sebze ve meyve tüketmesi için çiftçiler nasıl desteklenmeli? Ekibimizden Serdar Er ve Doğukan Yıldırım'ın haberi gelecek şimdi ekranlara. Sonra da araya gideceğiz.
Çiftçinin ürününü üreticiden yok pahasına bu marketler alamaması lazım.
Bütün ürünlerde hallerimiz olsun, marketlerimiz olsun, çiftçilerimiz olsun, Ticaret Bakanlığı olsun, Tarım Bakanlığı olsun ortak karar alınması lazım. Çiftçi ürettiği ürünü neye satacağını bilirse sağlam adım atmış olur.
Birinci el çiftçi olursa, arada aracılar kaldırılırsa bu iş doğru yönetilir.
Tarlada bir, markette on.
Spekülatörler fiyatı öldürüyor. Piyasayı bunlara bırakmamamız lazım. iki liraya aldığınız ürünü altmış liraya satmanın bir izahatı olamaz.
Çiftçi kazanamıyoruz diyor. Vatandaşsa pahalı buluyor. Peki kim kazanıyor?
Serbest piyasa ne demektir? Serbest piyasanın anlamı nedir? Kaliteli ürünü ucuza satmak değil midir serbest piyasa? Üreticiyi öldürmek midir serbest piyasa? Tüketiciyi soymak mıdır serbest piyasa? E buna bir dur demek lazım değil mi? Bunlara dur diyemezsek bunlar bir gün her geçen gün azalan çiftçiyi kendi egemonyalarının altına alacaklar.
Stoklama cinsi kesinlikle değişmeli. Depolama. Yani biz e, Türkiye'de domates, domates, patatesi stokluyor çiftçi, işi, tükü, toptancı veya stokçu bir kişi. üç yüz kişi patates stokluyorsa bunlar WhatsApp'tan birbirlerine e, satın alırken ve satarken fiyat belirlerler. O günkü fiyatı onlar belirlerler.
İstanbul Arnavutköy'de tarım arazilerinin bolca bulunduğu bir noktadayız. Arkamızda bir ayçiçek tarlası var ki bölgede çeşit çeşit sebze ve meyve üreticiliği gerçekleştiriliyor ve çok sayıda da çiftçinin bulunduğu bir alandayız. Peki çiftçi yaptığı bu üretimlerden para kazanabiliyor mu?
Biz maliyetini biliyoruz ama bunu kaç liraya sattığımızı, satacağımızı bilemiyoruz. Herkes zarar ediyor bu üründen. Bunu bir planlama, bir programlama altına almak zorundayız.
Peki vatandaş bu ürünleri uyguna alıyor mu? Bu süreç nasıl gerçekleştiriliyor ve bu sürecin hem çiftçi yönünde hem de vatandaş yönünde lehine gerçekleşmesi nasıl mümkün olabilir? Şimdi uzmanlarıyla konuşacağız.
Tarımı yeniden planlayacağız. Tarımı yeniden programlayacağız ki olası bütün olumsuzluklara karşı bizim ülkemizde en az zararla beraber atlatalım.
Örneğin limon geçen sene çok bol oldu.
Yurt dışına da gitmedi, çok fazla satılmadı. Limon tarlada kaldı, bahçede kaldı. bir liraya satılan limon gün geldi yetmiş liraya kadar çıktı. Ancak yeni bahçedeki limonlar çıktı, piyasa kendine geldi.
yedi yirmi dört üreten bu çiftçinin ürününü daha planlı, daha programlı, daha hak ettiği fiyata almak zorundayız. Çiftçinin ürünü neden çiftçinin elinde kalıyor? Kalmaması lazım. Ürünün, işte son zamanlarda bakanlık açıkladı. Anlaşmalı tarım, sözleşmeli tarım. Bir yıl ürettiğimiz üründen para kazanıyoruz. Ertesi yıl para kazandığımızdan dolayı çiftçilerimizin, bölgesel olan çiftçilerimiz o ürünün üretimine ağırlık veriyor. Ertesi sene herkes zarar ediyor bu üründen. Bunu bir planlama, bir programlama altına almak zorundayız. Bu da işte sözleşmeli tarım burada önemli. Bunu destekliyoruz.
Bence bilim adamları, çiftçi, üretici birlikte bir araya gelip otuz kişilik, kırk kişilik grupla bilgilerimizi ortak akıllı ortaya koyup tek tek patates nasıl desteklenmeli, soğan nasıl desteklenmeli, nasıl planlanmalı, muzda yol haritası nasıl olmalı ve her ürün bazlı ayrı ayrı çalışılması lazım. Türkiye'de örnek olarak söylüyorum. Son yıllarda çiftçinin ihtiyacı olmayan düşük faizli kredi traktör verildi. Köyde örnek olaraktan bir köyde on traktör olması gereken yüz traktör var. Boşa yatan sermaye ve katkısı yok. Çiftçi desteklenirken sulu araziler ayrı planlamalı, zebze üreten çiftçilere ayrı planlama yapılması lazım. Meyve yetiştiren ürünler ayrı planlama yapılması gerekir. Her ürün bazlı, havza bazlı destekleme planları ona göre yapılması lazım.
Peki çiftçi ürününü neden uygun fiyata satamıyor?
Türkiye'de spekülatörler kesinlikle alırken ucuz fiyat çiftçiden çok makul fiyata alma ve çiftçi bir ürünü, soğanı yetiştirdiği zaman zarar ederse önümüzdeki sene ekmez. Bir yıl çiftçi zarar eder, bir yıl tüketici zarar eder. Dolayısıyla spekülatörler elinden fırsat geçtiğinde bu ellerine fırsatı geçmelerini önlemek mecburiyetindeyiz. Kesinlikle tüketiciyi üretemez hale getiriyorlar. Tüketici bu seneki ürününden beş on kuruş kazanmazsa, maliyetin üstünde satmazsa önümüzdeki sene istese de ekemez. Dolayısıyla bir yıl soğan otuz lira, bir yıl soğan beş lira olur. Bir yıl tüketici çok büyük zarar eder, ülke zarar eder. Bir yılda üretici zarar eder, üretici zarar ettiğinde ülke yine zarar ediyor. Çünkü onu üretmek için çok ciddi enerji, zaman, mazot, gübre maliyetleri boşa gitmiş oluyor.
Üreticiden tüketiciye ürünün ulaşması sürecinde tedarik zinciri nasıl olmalı?
Tarlada muz yirmi beş lira, markette ortalama altmış lira.
Yani bir muzun yirmi beş liralık muzun illerimize maliyeti beş lira biner kiloda, otuz lira. beş lirada birinci toptancı kazansın, beş lirada marketçi kazansın. kırk liraya satılması gereken muz altmış lira seksen lira arasında satılıyor. Türkiye'de her sebzenin, meyvenin, gıdanın değerinin üzerinde satılması, fiyatın anormal yükselmesi enflasyona sebep oluyor. Bu da Türkiye'de yaşayan ve doğacak bütün çocuklarımıza zarar veriyor.
Marketlerin doğrudan çiftçiden ürün alması engellenmeli mi?
Market ürünü çiftçiden doğrudan almazsa, mesafesi, yolu, zamanı kaybı olursa doğru olmaz. Bence engellenmemeli ama otokontrol sistemi olmalı. Çiftçiden marketler ürünü kaça alıyor, kaça satıyor? A'dan Z'ye bunu gözlemlememiz lazım.
Bireyselle olmaz bu iş. Genellemeyle olur. Kooperatiflerle olur veya Tarım Bakanlığımızın yapacağı projelerle olur. Bu sefer anlaştığı firma atıyorum sizinle anlaştı. Sizden gelip domates alıyor ama benden almıyor. Ben bu sefer mağdur oluyorum. Burada genellemeye bir planlama yapılırsa herkes mutlu olur.
Yani bizim pazardaki, marketteki fiyatlarımızı düşürmenin yolu ürüne kolay ulaşılma. Yani çiftçi en kısa zamanda marketçiye, pazarcıya malını satmalı ama kontrol sistemi olmalı. Haldeki esnaf hale girdiği için ek bir vergi veriyorsa onun da çözüm üretilmesi lazım. Burada eşit vergilendirme olması gerekiyor ve kontrol sistemi gerekiyor.
Peki üretici ve tüketicinin memnun kalacağı bir planlama yapılabilir mi?
Ama bu desteklemeler bütün ürünlerde tek tek ülkemizin ihtiyacı hangi ürüne katma değer daha fazla ihtiyaç varsa ona göre destekleme planlaması yapılması lazım. Sözleşmeli üretim olması lazım. Ülkemizin domates ihtiyacına kadar, salça fabrikasına ne kadar, mutfağa ne kadar ihtiyacımız var ve ne kadar yetiştirmesi lazım. Yurt dışına da satacaksa gene sözleşmesi olması lazım. Örneğin yurt dışında vatandaşın geliri dolar bazında, euro bazında Türkiye'nin üzerinde. Domatesin yurt dışında pahalı olması normal olabilir. Biz yurt dışındaki fiyatlarına mukayese etmememiz lazım. Bir ürün Türkiye'de fazla yetiştirildiyse yurt dışına gidiş yolunun kolaylaştırılması lazım. Ancak yurt dışına esnaf alıp iyi para kazanıyorsa ürünün tamamını yurt dışına götürürse bu sefer de buradaki tüketiciye çok büyük yansıması olur. O zaman biz yurt dışına gidişini tamamen engelleme değil, üzerine vergi koyaraktan yurt dışına gidişi daha pahalı, ülkedeki tüketiciye daha uygun olması gerekir.
Çiftçiyi sizin topraklarınızda hangi ürün daha sağlıklı oluyorsa o ürüne daha fazla destek vererek çiftçiyi o ürünü teşvik edeceğiz.